Online seminerler bizim uzmanlarımızın terapi odası dışında danışanlarımıza bir şeyler fısıldadığı, kendi teorik deneyimleri üzerinden e, bazı spesifik e, hem yorumlarda hem de bazen önerilerde bulunduğu söyleşiler. E, ayda bir defa yapılır. E, her ayın ilk pazar günü yirmi ile yirmi bir arası bir uzmanımızı e, işte danışanlarına, danışan adaylarına karşısına online olarak çıkarırız. Ee, hem terapistimizin de o dönem hayatında fark ettiği e, bazı teorik açılımlar orada paylaşılır. Çok çok günceldir aslında seminerlerdeki paylaşılanlar. Ee, hem de e, yani bu tarafın dinamikliğin en değerli kısmı, terapistin de kendinin dinamik olarak orada e, yaşadığı son zamanlarda şeyi özetler. Hem de danışan tarafında da dinamikliği vardır. Gelen sorularla e, etkileşim içinde e, yeni yeni pencereler açmaya çalıştığımız e, söyleşilerdir aslında online seminerler. E, biraz eğlenceli, biraz bağ kurma odaklı, bazen küçük küçük teorik pencerelerin açıldığı bir tür sosyal etkileşim ortamıdır. Kendine özgü atmosferi vardır e, Evlilik Enstitüsü e, online seminerlerin. Bence bir göz atmakta fayda var.